Evet. Merhaba. İsmim Semih. Yeni N K kullanıcısıyım. Birkaç zamandır video paylaşmak istiyordum ancak maalesef bir ses sorunum var. Maalesef kaskımın çene kısmındaki pet içeriye hava sızdırdığı için rüzgar sesi alıyor. Onunla ilgili küçük bir önlem aldım ama yine de havanın girdiğini fark ettim. Ee, onun haricinde mikrofonumun üzerini kapladım. Normal bir cerrahi eldivenle. Çene kısmına da e, normal koruyucu maske, yani bu cerrahi maske, Covid döneminde, salgın döneminde kullandığımız maskelerden yerleştirmiştim. Ancak deneme amaçlı yaptığım için sabah güzel performans aldım. Ee, maalesef çok yapıştırmadığım için belki de işe yaramayacak diye mecburen, e, daha doğrusu çıkmış, öyle söyleyeyim. Mecburen şu an o yok gibi düşünün yani. Çok az sıkıştırdım araya. Ee, onun haricinde de dediğim gibi yani şu an bu kaydı yapmamın nedeni biraz o ses olayını çözebilirsem diye. Sürekli bir çıtırdama sesi duyabilirsiniz ve tık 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 şeklinde o e, çantamın kemerleri kaska vuruyor. Bundan dolayı biraz ses yapıyor açıkçası. Çok e, felaket rüzgar var. Motor biraz yalpalıyor sağa sola doğru. Videoları çekmemdeki amaç tamamen hobi maksatlı. Aynı zamanda e, gezip gördüğüm yerlerde işte e, bunlarla ilgili anılarımı YouTube üzerinden depolama maksatlı. Daha sonra oradaki anılarımı izleyebilmek için. Ee, onun haricinde de dediğim gibi tamamen hobi maksatlı bu işe girdim.
Ee, uzun yıllar Balıkesir'de yaşamıyordum. Balıkesir'e geldikten sonra da böyle bir amacım oldu diyeyim. İnşallah güzel videolarımı sosyal medya aracılığıyla paylaşmaya çalışacağım. Motosiklet güzel. Motosikletten memnunum. Tabii ki bir Honda, Yamaha gibi değildir diyor birçok kullanan kişi. Ben kullanmadığım için onlardan çok fazla bilmiyorum açıkçası. Beni şu an için memnun ediyor. Gerek hız konusunda çok fazla hızlı seven bir zaten değilim. Ee, onun haricinde de gerekse de işte görüntüsü olarak benim hoşuma gidiyor. Ee, onun haricinde alınabilecek piyasadaki en e, maddi açıdan uygun motosikletlerden bir tanesi. E, neleri seni mutlu etti, mutlu etmedi diye sorarsanız da beni en çok mutlu edenlerden birkaçı bu. Mutlu etmeyenlerden söylemem gerekirse e, kronik bir arızası oluyormuş sanırım sürekli. Ateşleme bobini. Ben daha yaşamadım. İnşallah da yaşamam. Ee, bir- birçok kişiyle böyle forumda takip ettiğime göre ee, sanırım nedeni akü kaynaklı olduğunu söylüyor kimisi. Kimisi işte aldığınız yakıtın katkılı olmasından dolayı diyor. Ee, onun haricinde de ee, selesi biraz zayıf. Yani sünger kalitesi ve rahatsız ediyor. Konfor sele aldım ama daha henüz taktırmadım veya kendim takmadım. Onun dışında güzel motosiklet. Yani performansı falan beni memnun etti. Ben daha önceden bu büyüklükte bir motosiklet kullanmamıştım. İlk benim motorum bu. Yani sevdiğim motosiklet diyebilirim size. Alır mısınız? Aldırır mısınız derseniz ben aldım. Almak isteyene de tavsiye ederim. Ama tabii bütçe meselesi. Benim bütçem buna yetiyordu o zamanlar. Ben bunu aldım. Ama sizin bütçeniz daha elverişliyse bütçenize göre daha hoşunuza giden motosikletleri alabilirsiniz. Tavsiyem bu.
Şu an rodaj işlemi sürüyor motosikletin, ancak ben çok böyle, e, bir yere gideceğim zaman ya işte mesela şu an en basitinden bir küçük çaplı uzun mesafe, küçük çaplı, tekrar altını çiziyorum. Evime gidiyorum, biraz yolu uzatıyorum, birazcık böyle kilometreyi arttırmak için. E şimdi ben, e, bunda da hep dört, beş, altı döndürüp duramam malum. O yüzden şehir içerisinde çok çok dikkat ediyorum. Sürekli bir, iki, üç, dört, beş, altı geziyorum. Ama bu tarz şehirler arası diyebileceğimiz ana yollarda mecburen altıda gidiyorum yani, öyle söyleyeyim size. Yanlışsa da paylaşabilirsiniz. Eğer ne yapmam gerekiyorsa. Ama bu yolda nasıl vites düşürüp yükselteceğim bilmiyorum. Ee, onun haricinde dediğim gibi, e, ya yaz biraz geldiğinde, havalar biraz ısındığında birazcık daha böyle, e, güzel videolarla karşınıza çıkmayı amaçlıyorum. Ama şu anki bu videoda bilmiyorum nasıl oldu. Bunun gibi belki on beş yirmi tane video çektim. Bir türlü, e, mikrofondaki ses olayını çözemedim. Sürekli bir rüzgar sesi vardı. Şu an konumunu değiştirdim. Birazcık daha yukarıya aldım. Ee, onun haricinde, e, dediğim gibi eldiven geçirdim üstüne. Küçük bir tane eldivenin parmak kısmına. Yani bu şekilde. Girişi kaçırmayalım. Evet. Yani dediğim gibi hani mümkün mertebe sorunu da halledersem İnşallah güzel bir şekilde videolarla karşınıza çıkmayı düşünüyorum. Ee, ilk motorum dediğim gibi çok fazla motosiklet tecrübem yok. Ee, bundan dolayı da çok fazla motosikletten anlayan arkadaşlar belki bana ufak tefek tüyolar verebilir ya da ne bileyim yaptığım yanlışlar, yaptığım doğrularla ilgili bilgiler verebilir. İnşallah bu video güzel olmuştur. İlk videom hızlandırılmış bir videoydu. O zaman hiç mikrofon yoktu. Ee, bu videoyu da böyle biraz yani ses kalitesinden dolayı test amaçlı çekiyorum. Hem de ilk kanalımın ikinci videosu olsun, ilk sesli videosu olsun istiyorum. Yapabilir miyim bilmiyorum tabii.
Şimdi şehir içine yavaş yavaş geldik. İnşallah güzel çıkmıştır ses de. Akşam paylaşırım. Boğazım da çok kötü bu arada. Konuşurken bir tık zorlanıyorum. Şu anda dört yüz otuz dört kilometredeymiş motorum. Evet arkadaşlar, az önceki videoyu birazcık erken durdurmak zorunda kaldım. Trafiğe gireceğim diye düşündüm birden. Kapatma tuşuna bastım. Eğer ses güzel çıktıysa başka videolarda görüşmek dileğiyle. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
One, two, three, four.